Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. 7-13 Ağustos haftasını değerlendiriyoruz. Bakalım burç burç gidiyoruz. Bakalım şimdiki burcumuz İkizler ve yükselen ikizler. Hadi bakalım İkizler Burcu, sizleri bu hafta neler bekliyor? Nelerle aktif olacaksınız? Yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. İnşallah her biriniz için güzel bir hafta olsun. 7-13 Ağustos haftası. Yükselen ikizler ve ikizler başta olmak üzere. Eğer ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız ki bir sonraki videolardan haberdar olabilmek için alma verme dengesi içinde beğeni ve yorumlarınızı aşağıdan da teşekkür butonundan teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. Hazır mısınız İkizler ve yükselen ikizler? Gündeminiz ne olacakmış? Hep beraber bakalım. Bu hafta neler aktif sizler için? Güzel bir hafta olsun her biriniz için. İkizler Burcu'nun gündemi ne? İkizler Burcu'nun gündemi bir değişim sürecindesin diyor burada. İkizler Burcu bir değişime gitmesi gerekiyor. Hayatında artık rutine düşmüş olabilir. Bir şeyler eskisi gibi keyif vermiyor olabilir. Bir şeyleri artık hayattan zevk almıyor olabilirsiniz. Bu hafta yenilenmeye, değişime ya da o kalıplardan çıkmaya niyet etmeniz gerekiyor. Bu haftanın enerjileri öyle, biraz keskin kararlar verebilirsiniz. Aman dikkat edin. O keskin kararları evet vermek zorunda da kalabilirsiniz. Ama verirken de arkasını ve sonrasını iyice düşünmeniz, analiz etmenizi de öneriyorum sizlere. Parayla ilgili bir gündeminiz varsa eğer bolluk bereket de sizinle aslında bu hafta. İkizler Burcu'nun ve o bolluk ve bereket enerjisini hayatınıza çekebilirsiniz. Yeni bir iş alanında bir karar, bir değişime gidecekseniz evet o işte sonrasını da iyi analiz ederek, planlayarak çok güzel başarılar da sağlayabilir ikizler ve yükselen ikizler. Para getirilerinin çok olduğu bir hafta da olabilir. O yapacağınız hamlelerle güzel işler başarabilirsiniz İkizler Burcu. Böyle hamleler yapacak olanlar varsa, hayatında değişikliğe gidecek olanlar, özellikle uyarıyorum ki biraz daha dikkatli ve temkinli düşünerek, çok ani verilmiş bir karar yapmayın hayatınızda. Evet, keskin bir karar verebilirsiniz ama düşünmüş ya da bugüne kadar planladığınız bir durumla olması çok daha sizin için faydalı olabilir İkizler Burcu'nun.
Evet, biraz karışıklık yaşıyor olabilirsiniz. Hayalini kurduğunuz, belki de yapmak istediğiniz, hayalini yaşadığınız bir durumla ilgili karmaşaya düşüyor olabilirsiniz. Gerçekle hayali ayıramıyor olabilirsiniz. Bu hafta bunu çok yaşayanlarınız olabilir. Ve bu karışıklığı çözün lütfen. Zihninizle kalbiniz arasında kalmayın. O karışıklığı çözmeye niyet edin bu hafta. Çünkü o sizi çok yorar. Eğer ki zihniniz farklı çalışıyorsa, farklı şey söylüyorsa ama kalbiniz farklı bir şey söylüyorsa orada bir çatışma yaşayıp sizi zora sokabilir. Hizmet etmelisiniz. Bütüne hizmete niyet edin bu hafta. Bütüne hizmetle beraber birçok kişiye yardımcı olabilirsiniz. Bazı kuruluşlara bağışlar yapın mesela, fayda sağlayın. Evet, miktarı hiç önemli değil. Sadece gönülden bunu alma verme dengesi için yaptığınıza niyet ederek yaparsanız dönüşümleri size çok daha iyi olacaktır. Sokak hayvanlarına da mama, su gibi şeyler bırakabilirsiniz. Sokak hayvanları bizler için çok önemli biliyorsunuz ki onlara verdiğimiz her şey bize misli misli geri dönüyor aslında. Onların farklı bir auraları vardır, farklı bir enerjileri vardır. Biz onlardan da destek ya da fayda sağlayabiliriz aslında. Tabii ki çıkarsız bir şekilde kalben isteyerek yapmalısınız bunu. O bana fayda sağlayacak deyip de bunu çok böyle kendinize odaklanmamış olarak yaparsanız çok da faydası olmaz. Enerjiler böyle çalışıyor biliyorsunuz. Nasıl gönderirseniz öyle geriye gelir. Çok tutkulu bir aşk yaşayanlarınız olabilir. Bu hafta karşınıza bir anda çıkacak biriyle çok değişik duygular, hisler hissedebilirsiniz. Hayatınızın kişisi olduğunu düşünebilirsiniz. Böyle hızlı başlayan bir ilişkide aman sonralarını da dikkat edin. Bu da size bir uyarı olsun. Sonrasına da dikkat edin. Birden kapılmayın o enerjiye. Kişi çok farklı olabilir, çok değişik bir aurası olabilir, çok değişik çevresi olabilir. Bunlara aldanıp yanlış kararlarda almayın. Önce bir gözlemleyin, analiz edin, tanımaya çalışın derim. Böyle kişiler çıkarsa karşınıza. İkili ilişkilerinizde de tabii ki tutkuyu çok ciddi anlamda yaşayacağınız bir haftada olabilirsiniz. Ve bir konuyla ilgili suçluluk duyabilirsiniz. Kendinizi suçlayabilirsiniz. Ya keşke bunu böyle yapmasaydım, yanlış yaptım orada gibi durumlarda söz konusu olabilir. Hayır, kendinizi suçlamayın. Ne yaptıysanız siz isteyerek, bilerek yaptığınız bir şey bu. Suçluluk duygusu <clears throat> hissetmeye gerek yok. Çünkü olması gerekiyormuş ki olmuş. Neden niçin sorgulamasına girmemeniz lazım ve akıntıya bırakmanız lazım. Kendinizi akışta kalmayı öğrenmelisiniz bu hafta. Ve akışta kaldığınız sürece önünüzde nasıl yolların açıldığını bizzat görebilirsiniz. Enerjilerle ilgili bu şekilde bırakın her şeyi, nasibimde olana niyet ediyorum diyerek bu haftaya başlayın. Bakalım bu hafta önünüze neler çıkacak?
Ne yollar açılacak, ne gelişmeler olacak? Takip edin bakalım haftayı. Bir ikili ilişkilerde tecrübeli olduğunuzu belirtiyorsunuz. Evet, ben tecrübelendim artık. Yaşadığım şeylerden dolayı kime nasıl davranacağımı öğrendim ve tecrübe ettim. Ben bunu böyle yaparsam onun dönüşü ve sonucu bana nasıl olacak biliyorum artık gibi bir mantıkta çalışıyorsunuz. İyi bir şey aslında bu. Çünkü tecrübe ettiyseniz eğer aynı hataları bir kez daha yapmamış olursunuz ve üzülmemiş olursunuz. Bu hafta da bunu güzelce değerlendirin. Bu da sizin için önemli bir durum. Peki melek mesajlarımız ne dermiş? İkizler ve yükselen ikizler için bu haftanın melek mesajı ikizlere ne der? Kitaplar diyor. Biraz okumaya yönlenebilirsiniz bu hafta. Öğrenmeye yönlenebilirsiniz. Eğer ki öğrenmek istediğiniz bir durum, bir konu varsa, içeriğini bilmek istediğiniz, meraklı olduğunuz bir konu. Oraya doğru kişisel gelişim kitaplarını özellikle okuyabilirsiniz. Bu da sizler için çok faydalı olur ve korkunuzu vakumlamanız gerekiyor. Korktuğunuz, endişe duyduğunuz, tedirgin olduğunuz olaylar, durumlar, kişiler, her neyse onları biraz vakumlamanız gerekiyor, durdurmanız gerekiyor. Önünüzde sizin engel olarak çıkabilir çünkü bunlar. Korku ve endişeyi çalıştırdığımız sürece hep o aksilikleri hayatımıza çekeriz. Sizler de bunu zaten artık biliyorsunuz enerjisel olarak. Tabii çok sıcak olduğu için soğuk bir şeyler içmek gerekiyor. <laughs> Çünkü boğazımda gıcık yapıyor. O yüzden arada bir ben de böyle soğuk bir şeyler içebiliyorum. Buralar çok sıcak. Sizin oralar nasıl bilmiyorum ama klimayla bile artık fayda etmiyor klimalar bile. Böyle ben de sizlere öngörülerde bulunmaya çalışıyorum ve işimin başındayım. Fayda sağlamak niyetindeyim. Evet, korkuyu vakumlayalım dedik. İkizler Burcu çok önemli sizin için bu korku frekansını yaymanız o korktuğunuzun başına gelmesi demektir. Peki İkizler Burcu'nun eril ve dişil enerjisinin enerjisi bu hafta nerede olacakmış? Neler söylemek ister bize? Onları da bir çekelim. Eril enerji ve dişil enerji hangi enerjilerde olacak? Evet. Şimdi eril enerji diyor ki bilmiyorum. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın. Beni zorlama. Şimdi ikizler ve yükselen ikizlerin eril enerjileri bu hafta net olmadıkları hiçbir konu hakkında konuşmak ve yorum yapmak istemiyorlar. Üzerlerine gitmeyin. <clears throat> Eğer merak ettiğiniz bir konu varsa Ve karşı tarafa ısrarla bunun açıklamasını istiyorsanız veya bir açıklama bekliyorsanız bu hafta onu yapmayın. Çünkü net bir eril yok burada ve net olmadığı hiçbir konuda da açıklama yapamam. Belki bir şey yapacak ama onun netliği olmadığı zaman size bunu dile getirmek istemiyor. Yapınca söylemek istiyor belki. Üzerlerine çok fazla gitmeyin eril enerjilerin. Dişil enerjiler ise evrensel sevgi. Zerafet ve nezaketle tekamül yolunda ilerledikçe alma verme dengesi ve ilahi sevgiyi kendimde yaratırım. Bakın, İkizler Burcu'nun dişil enerjileri de alma verme dengesine çok önemsediklerini söylüyorlar bu hafta. Zaten burada da bütüne hizmet edin demiştim. Yardım edin, alma verme dengesini sağlamaya çalışın bu hafta demiştim. Dişil enerjiler bu enerjide bunun ne kadar faydalı ve onlara ne kadar fayda sağlayacağının farkında olan bir enerjideler. Dişil enerjiler gayet de güzel. Vallahi alın da kabul edin bence. Peki İkizler Burcu'nun rune mesajına bakalım. Bu hafta hangi rune sembolü sizinle olacak ve size fayda sağlayacak ve mesajı da ne olacak İkizler Burcu'nun rune mesajı? Tivas. Çok güzel. Bu bir ilerleme. <laughs> Hemen size şuradan Tivas ilerlemedir, durmayın, ilerleyin diyor. Hangi konuda isterseniz ilerleyin ve o başarı sağlamanız çok çok önemli olacak diyor. Tivas'ın enerjisi çok güçlüdür arkadaşlar. İkizler Burcu'na geldi. Hemen evet, Tivas'ın enerjisi. Hedefe yönelme, engellerden engel tanımadan ulaşmak diyor. Hedefinize ulaşmak, ilerlemek. Bakın ok işaretidir zaten yukarıya doğru. Ve bu hedeflerinize ulaşmak için bu enerjiye geçmelisiniz. Eril bir enerjidir. Eril enerjisi yüksek bir runedir bu. Sembolüdür. Ve tabii siz de bunu yaparken birçok alan için niyet edebilirsiniz ve niyetinizi de oraya koyabilirsiniz. Başarı ve zafer geliyor birçoğunuza. Mücadeleden galibiyetle ayrılacaksınız. Gücünüzü yükseltin. Tivas'ın enerjisi ikizler ve yükselen ikizlerin üzerine olsun bu hafta diyelim. Sembolü bileğinize çizerek niyetinizi yapabilirsiniz ve yine sembolü çizerek bir kağıda çantanızda bir hafta niyetlerinizi yaparak onun enerjisine uyumlanmak niyetiyle ışığınızda, yolunuzda ışık olması niyetiyle de bunu çantanızda veya cüzdanınızda taşıyabilirsiniz bu hafta ikizler ve yükselen ikizlerin rune sembolü Tivas. Arkadaşlar alın ve kabul edin.
Tivaz'ın enerjisini uyumlanın. Her birinizin yolunda ışık olsun Tivaz'ın enerjisi. İkizler ve yükselen ikizler 7-13 Ağustos burç yorumlarınız ve öngörüleriniz böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir hafta olsun. Yolunuzda ışık olsun. Tüm işlerinizin kolaylıkla aşılmasına niyet ediyorum ben buradan. Her biriniz de alın ve kabul edin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz efendim. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.